Herkese merhaba. Macunlama ve astarlama aşamasına geldik. Ana gövdeyi şu an zımpara yapıyorum. Son zımparaları artık. Bu siyah kalemle çizilmiş bölgeler nedir diye soracak olursanız. Videoyu çekmemdeki amaç o zaten. Siyah bölgeler kalemle çizdim bunları. Kurşun kalemle. Bunun çizmemdeki amaç e, gövde üzerindeki çıkıntıları ve göçükleri tespit etmek adına. Bu ben kalemle çizdim. Siz modelinizi yaparken bir boyayla yapabilirsiniz. O da etkili bir sonuç verir. Ama benim elime hemen bir kalem geldi. Hemen bir kalemle çizdim. Ee, yüzey geniş olduğu için büyük bir tane el zımparam var. Onu kullanacağım. Artı zaten daha önceden bir takoz zımpara yapmıştım. Şimdi bu zımparayla yaparak hem nasıl bir sonuç alacağımı size göstermek istiyorum. Biraz gürültü olacak. Şimdiden kusura bakmayın. Durum böyle. Görüyor musunuz? Buralar biraz yüksek kalmış. Şuralar biraz yüksek kalmış. Buralar biraz daha alçak kalmış. Ama hani şu kısa süreçte şunu söyleyebilirim. Nispeten e, iyi bir gövde hazırlamışım. Gerçi bu takoz zımpara yapmamın da faydası oldu. Ama tabii zımpara kaç mikron fayda olacak o da ayrı bir şey. Yani iyi bir gövde hazırlamışım. Bu bunu gösteriyor. Bu kalemleri çizmemdeki ana amaç bu. Ee, şimdi buradan yola çıkarak buraları biraz daha zımpara yapıp hepsinin silinmesini sağladım mı gövdedeki e, Neydi onun adı? Macun işi, macun işi, gövdedeki macun işi minimum düzeye inecek. O yüzden bunu yaptığınız tüm boyalı gemilerde ya da ahşap gemilerde kullanabilirsiniz. Ee, ahşap gemilerde biraz daha ahşaplar gözükeceği için daha titiz bir çalışma gerekir. O daha detaylı olmalı. Ama bu tip gemilerde çok iyi sonuçlar elde edeceğinizi garanti ediyorum size. Saygı ve sevgiler.